Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte kümeler ve kartezyenlerle ilgili bundan sonra sürecimizi yoğunlaştıracağız. Hatta ben şöyle diyorum. Kümeler olacak, kartezyen olacak, permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom ve analitik geometri üzerinde çok durmalıyız. Son sınavda biliyorsunuz ki çember analitiği ile birlikte toplamda buradan dört beş soru geldi. Buradan da üç soru geldi, buradan da iki soru geldi. Topladığımız zaman beş beş totalde on tane soru gelmiş. Çok değerli bir yer. Yani limit türevi integral kadar değerli bir üçleme. Bunun üzerinde de durulması gerekiyor. Keza mantık konusu gibi. Bunları da dahil edebiliriz. Yani on on bir tane de bunları toplayabiliriz. Onun yüzünden burada sıkça bunlardan çözmek istiyorum bu son zamanlarda. Artık limit türevi integral ve trigonometri kısmına yeterince hakim olduğumuzu düşünüyorum. Yine de oradan soru çözmeye devam edeceğiz ama ağırlığımızı biraz da bunlara vermemiz gerekiyor. Şimdi e, ilk soru tarzımız kapsayan ve kapsamayan. Şimdi bunları nasıl ayırt ederiz? E, biz bazı şeyleri bilmek zorunda değiliz. Yani her şeyi aklımızda tutmak zorunda değiliz. Kendimize şöyle küçük örnekler vererek biz kendimiz de buluruz. Yani ne demek kapsamayan? Hemen şöyle bir örnek verecek olursak. Bir A kümesi düşünelim. Bakınız A, B, C değil mi? Bir de B kümesi düşünelim. Ee, soruya da hani soruyu okuduğunuzu düşünerek okuduktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. B kümesi de A kümesinin bir elemanı olsun. Yani B kümesindeki elemanlar A kümesinin birer elemanı olsun. Ben B kümesindeki elemanlarımı da A B şeklinde seçtim. Dolayısıyla buradaki alt küme sayısıyla A kümesindeki alt küme sayısıyla B kümesindeki alt küme sayısını bir kıyaslayayım. Şimdi buradaki alt küme sayısı neydi alt küme sayısı? Küme içindeki eleman sayısını ikinin bir kuvveti olarak yazıyordum. Buradan iki üzeri üçten ne geldi? sekiz. Şayet buradaki e, eleman sayısı da iki olduğu için iki üzeri ikiden de alt küme sayısı dört geldi. Peki tüm alt kümeleri de bir de göstermek istiyorum sizlere. E, kıyas açısından A, B, C. Önce teklileri yazdım. Bu tekli olan alt küme sayısı. İkişerli olanlar ise A B, A C, bir de B C var. Üçlü olan ise A, B, C. Bir de biliyorsunuz boş küme her kümenin bir alt kümesi olduğu için boş kümeyi de bir kere ekliyorum. Bu da bir önermedir. Diğer bir yandan A'mız, B'miz, bir de ikili olan A B, bir de boş kümeyi de ekledim. Şimdi totalde dört tane geldi. Peki şöyle düşünelim. A kümesinin alt kümelerinde hangileri B kümesinin elemanları yoktur? Bakınız. Elemanları nedir A B? Bir kere burada var mı? Var. Burada var mı? Var.
Totalde iki yerde var. Doğru muyum? Evet. O zaman mantık olarak şunu düşünelim. A B'nin mutlaka olması lazım. A B olacak zaten. A B olacaksa ya ikililerin içinde olacak, bu bir mantık olarak, ya da üçlülerin içerisinde olacak. A B yanına ne ekleyebilirim? C ekleyebilirim. Yani totalde iki tane. O zaman ben eğer kapsayanları bulmak istesem bu şekilde bulurum. Kapsayanları bulmak istersem B kümesindeki elemanları yazarım. Yazdım. Daha sonra bunun yerine ne yazabilirim? Baktığımız zaman burada kaç tane eleman var? C elemanı var. Örnek veriyorum. Şöyle olsaydı A kümesi diyelim ki A, B, C, D olsaydı. O zaman kapsayan kaç tane olurdu? B kümesi de yine A B olsun. O zaman maksimum dört tane yazabileceğimden dolayı ya A B yazarım, ya A B C yazarım, ya A B D yazarım. Değil mi? Ya A B, yani bu şekilde olabilir. Yani burada yani şunu göstermek istiyorum. Ya A B olur, ya A B C olur, ya A B D olur, ya da A B C D olur. Yani ne oldu? dört tane oldu. Aslında yanına kaç tane yazabileceğim eleman var? iki. Onun alt küme sayısı kadar iki üzeri ikiden ne oldu? dört. Bu kapsayanları bulmaktır. Kapsamayanları nasıl buluruz? E, tüm alt küme sayısından kapsan, kapsayanları çıkarırsak kapsamayanları buluruz. Dolayısıyla tüm alt küme sayısı sekiz. E, kapsayanlar da iki idi. Alt, buradan da altı tane buluruz. E, benim mantığım o zaman şöyle olmalı. Tüm alt küme sayısından kapsayanları çıkarırsam kapsamayanları bulurum. Bu bir. Kapsayanları nasıl bulurdum? İşte e, hangi kümeyi isteniyorsa onun elemanlarını yazıyordum. Yanına kaç tane eleman yazabiliyorsam onun kadar alt kümeyle e, biz kapsayanları buluruz. İşte buradaki örnekte olduğu gibi. Yanında iki tane eleman yazabilirim. iki üzeri ikiden dört tane geldi. Peki bunu kullandım. Bu formatı kullandım. Bunu not ettik. Şimdi geliyorum bu bilgiyi soruyu uyarlamaya. Şimdi K'nin bir kümesi var. A, B, C, D, E, F, G, H. Baktığımız zaman sekiz tane. Şimdi o zaman K kümesi bir sekiz elemanlı. Bu bir kalsın. K kümesinin alt kümesinden biri olan M kümesi. Şimdi M kümesi e, K kümesinin bir alt kümesiymiş. Bütün elemanları aynı zamanda L'nin de bir e, elemanlarıymış. L kümesinin M kümesini kapsamayan yirmi dört tane alt kümesi vardır. Bakınız. Burada biraz kurnazlık yapmak lazım. Neden? Bakınız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Doğru muyum? iki üzeri sekizden toplam alt küme sayısı nedir? iki yüz elli altı. Bu kimin? K'nin. O zaman bu ikinin kuvvetleriyle alakalı olmalı. Şimdi ben diyorum ki o zaman yirmi dört tane kapsamayan varsa biz kapsamayanı nasıl buluyorduk? Tüm alt küme sayısından tüm alt küme sayısından kapsayanları Çıkarırsam burada kapsamayanları bulurum. Yani yirmi dört tane bulurum. Buna ancak ve ancak otuz ikiden sekizi çıkarırsanız yirmi dört olur. Çünkü ikinin kuvvetleri çalışıyorsunuz. ikinin kuvvetlerinde hangilerinin farkı yirmi dört olur? otuz iki ve sekiz. O zaman otuz iki kimin kuvveti? beşin kuvveti. sekiz kimin kuvveti? üçün kuvveti. iki de olarak. O zaman L kümesinin dediğine göre demek ki L kaç elemanlı? beş elemanlı. Örnek veriyorum A, B, C, D, E. Peki e, M kümesi de baktığımız zaman M kümesi de bakın M kümesi dikkat edin üç elemanlı değil. Yanına yazabileceğim üç tane eleman vardı az önce anlattığım gibi. Atıyorum M kümesi de A ve B yanına yazabileceğim üç tane eleman olduğu için iki üzeri üçten sekiz tane kapsayan vardır. O zaman M kümesi de iki elemanlıydı. E, M kümesinin elemanları aynı zamanda L kümesinin elemanlarıydı. Dolayısıyla A B A B şeklinde yazıldı. E, diyor ki K kümesinin M kümesini kapsamayan. E, K kümesi baktığımız zaman iki yüz elli altı idi. Hemen şöyle yazalım. Yine tüm alt küme sayısından yani iki yüz elli altıdan kapsayanları çıkaracağım. Kapsayanları nasıl çıkaracağım? Şimdi A B'yi yazdım. A B'yi yazdım. A B'nin yanına yazabileceğim, bakınız A B'nin yazabileceğim daha altı tane eleman var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki yüz elli altıdan buradan ne geldi? altmış dört. İşte bu kapsayanlardı. O zaman iki yüz elli altıdan altmış dördü çıkarırsam yüz doksan iki olacaktır kapsamayan alt küme sayısı. Evet, bu şekilde güzel, bakınız bir kazanım olarak neyi bilmemiz, neyi bilmemiz gerektiğini öğreten bir soruydu. Şimdi bununla alakalı da kartezyen sorularımızı da atacağım. Gelecek sorularda görüşürüz.